Derilerine niçin aleyhimize şahitlik ettiniz deyince onlar, bizi konuşturan, her şeyi konuşturan Allah'tır. Zaten sizi ilkin yaratan ve sonunda da huzuruna götürüleceğiniz Rabbiniz de O'dur. Siz kulaklarınızın, gözlerinizin, derilerinizin aleyhinize şahitlik edecekleri bir günün geleceğine inanmıyor ve ondan sakınmıyordunuz. Ayrıca siz yaptıklarınızın çoğunu Allah'ın bilmediğini sanıyordunuz. İşte Rabbiniz hakkında beslediğiniz bu kötü zandır ki sizi mahvetti de o yüzden hüsrana uğrayanlardan oldunuz. Eğer sabredip dayanabilirlerse cehennem zaten kendi yerleşme yerleridir. Şayet özür dileyip Rablerini razı etmek için tekrar dünyaya dönmek isterlerse onlara bu imkan verilmez. Biz onların yanına bir takım arkadaşlar katarız. Bunlar onların önlerinde ve arkalarında ne varsa yaptıkları her türlü işi süsler, cazip gösterirler. Böylece cinlerden ve insanlardan gelmiş geçmiş toplumlar hakkında yürürlükte olan cezalandırma hükmü onlar hakkında da gerekli olur. Çünkü onların hepsi kendilerini hüsrana atmışlardı. Bir de kafirler dediler ki, şu Kur'an okunduğunda ona kulak vermediğiniz gibi ona karşı yaygara koparıp onun başkaları tarafından anlaşılmasını da engelleyin. Ancak böyle yaparak üstünlük sağlayıp onu bastırmayı umabilirsiniz. İşte biz de onun için o kafirlere dünyada şiddetli bir azap tattıracağız ve ahirette de yaptıkları o pek kötü işlere göre hak ettikleri karşılığı vereceğiz. İşte Allah'ın düşmanlarının cezası da o ateş. Ayetlerimizi bile bile red ve inkar ettiklerinden ötürü onlara orada ebedi kalmak vardır. Kafirler cehennemde ey yüce Rabbimiz derler. Gerek cinlerden gerek insanlardan bizi saptıran o şeytanları bize bir gösteri ver de onları ayaklarımızla çiğneyelim. Aşağıların aşağısı olsunlar.